Önerinin lehinde Afyonkarahisar Milletvekili Kemalettin Yılmaz. Buyurunuz Sayın Yılmaz.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Afyon İli Mühimmat Depo Komutanlığı Şehit Mete Saraç Kışlası'nda 5 Eylül 2012 tarihinde yaşanan patlama ile ilgili olarak verilen meclis araştırması istemi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, 5 Eylül 2012 tarihinde saat 21.15 sıralarında Afyonkarahisar'da konuşlu Kara Kuvvetleri Lojistik Komutanlığı'na bağlı Mühimmat Depo Komutanlığı Şehit Uzman Çavuş Mete Saraç Kışlası'nda şehrin birçok ilçe ve beldesinden bile duyulabilen büyük çapta büyük bir patlama meydana gelmiş ve bunun neticesinde 25 askerimiz maalesef şehit olmuştur. 4 askerimiz ve birçok sivil vatandaşımız ise yaralanmıştır. Patlamanın yaşandığı kışla şehir merkezinde yerleşim yerlerine oldukça yakın bir bölgede bulunmaktadır. Bu patlamanın sonrasında hem askeri yetkililerin hem de hükümetin yaptığı açıklamalar bütün kamuoyunda ciddi şüpheler ortaya çıkarmıştır. Patlamanın kesin nedeninin ne olduğu konusunda kamuoyunu ve acılı şehit ailelerini tatmin edecek bir bilgi hala verilememiştir. Patlamanın yaşandığı saat ve patlayan mühimmatın türü hakkında ciddi spekülasyonlar ortaya atılmıştır. Hükümet yetkilileri tarafından kaza olarak açıklanan, askeri yetkililer tarafından nedeni bilinmeyen bir patlama olarak yapılan açıklamalar kamuoyunu aydınlatmaktan ve ikna etmekten uzak kalmıştır. Yaşanan patlamanın ardından açılan davaların işleyişi, ortaya çıkan ve şehitlerimizin ailelerin avukat tarafından tespit ettirilen ve Adli Tıp Kurumu'nun son günlerde ortaya çıkan raporları akıllarda yeni soruları yaratmıştır. O denli büyük bir patlamadan sonra bulunabilen doku parçalarının incelenmeleri sonucunda patlama gerçekleşen depoda, o depoda bulunduğu iddia edilen el bombalarında katiyen bulunmaması gereken plastik patlayıcı kimyasalı ve çukur imha kimyasalı bulunmuştur. Adli Tıp Kurumu'na gönderilen dokular arasında eşleştirilemeyen dokuların bulunup bulunmadığı hala araştırılmamıştır. Kimya İhtisas Dairesi'nin raporunun tamamı kamuoyu ile hala paylaşılmamıştır. Kimya İhtisas Dairesi'nin tespit ettiği bu patlayıcıların kendi başına veya dış fiziksel etki olmadan patlama olmasının mümkün olmadığı söylenmektedir. Bu yönde bir inceleme de henüz yapılmamıştır. Mühimmat depolarında uyulması gereken standartların birçoğu maalesef göz ardı edilmiş, adeta patlamaya zemin hazırlanmıştır.
Değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli cephane depolarından olan Şehit Mehmet Saraç Kışlası'nda nizamiye ve gözetleme kulelerinde sahte Balzay kameralarının kullanıldığı bilirkişi raporlarında ve tanık ifadelerinde de açıkça belirtilmiştir. Milyarlarca lira bütçe ayrılan Türk ordusunun 20 tane kamera olan bir sistemi kurmaya gücü mü yetmemiştir? Değerli milletvekilleri, askeri mahkemenin dava görülürken davadan çekilmesi, iddianamelerde ve savunmalarda kamuoyuna yansıyan olay yeri görüntülerindeki ifade ve anlatımlardaki çok ciddi çelişkilerin olması bütün toplumu derinden yaralamakta. Bu bilgi kirliliği ise şehitlerimizin ailelerinin haklı tepkilerine sebep olmakta, hatta zaman zaman isyanlarına neden olmaktadır. Bunun yanında patlamanın yaşandığı seçim bölgem Afyon'da olayın birinci yılında okutulan Mevlid-i Şerif ve anma programında patlamanın ardından gazete manşetlerine Genelkurmay Başkanı'na verdiği halı ve kilimle manşet olan ve olayın magazinleşmesine sebebiyet veren devletin temsilcisi olan valinin dahi bulunmaması şehit ailelerinin tepkilerinin artmasına neden olmuştur. Bir yıl önce olayın çözümünden acıların hafifletilmesine kadar pek çok vaatte bulunan devletin yetkililerini ve valisini karşılarında görmek, sorularını sormak, endişelerini, şikayetlerini anlatacakları devlet yetkilileri yanlarında görmek tabii ki şehit yakınlarımızın en tabi haklarıydı. Sayın milletvekilleri, malumunuzdur ki doğal afet kaybı olarak kamuoyuna onur kırıcı ve üzücü olarak lanse edilen şehadet mertebesini dahi hafife alan hükümet, muhalefet olarak yaptığımız yoğun baskı ve kamuoyundan yükselen tepkiler karşısında geri adım atarak şehitlerimizin hak etmiş oldukları hakları iade etmek zorunda kalmıştır. Kaçakçılık yapan suç işleyenlere dahi haddinden fazla değer veren bu hükümet, nedeni dahi belirleyemediği, bir yıl geçmesine rağmen verdikleri sözleri unutan bu hükümet, söz vermiş olmasına rağmen 25 şehidimizin anısını yaşatacak bir anıtın dahi yapılmasını sağlayamamıştır. Şehitlik makamını çok gördükleri gibi bir anıtı bile yapamamışlardır. Biz Afyonlular olarak şehrimizde şehadet şerbetini içen evlatlarımızı bağrımıza basıyor, ailelerin acılarını paylaşıyoruz. Ve bir an önce olayın her yönüyle şeffaf olarak açıklığa kavuşturulmasını, sorumluların bulunmasını, suçluların cezalandırılmasını, ayrıca patlamanın yaşandığı alanda şehitlerimizin manevi hatıralarını yaşatılması için bir anıtın yapılmasını istiyoruz.
Değerli milletvekilleri, patlamanın sebebi mutlaka araştırılıp bulunmalıdır. Konu ile ilgili olarak 2 Ekim 2013 tarihinde bu kürsüden yine gündem dışı bir konuşma yaparak konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımış idim. Bu konuyu Yüce Meclis'in sahip çıkarak araştırma komisyonunun kurulması büyük önem arz etmektedir. Bu duygu ve düşünceler içerisinde yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Yılmaz. Aleyhinde Niğde Milletvekili Alparslan Kavaklıoğlu. Buyurunuz Sayın Kavaklıoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkan, Yüce Meclis'in değerli üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Afyonkarahisar'da bulunan mühimmat deposunda meydana gelen patlamayla ilgili sabotaj ve terör saldırıları olasılıklarının ortaya çıkartılması amacıyla Anayasanın 98. ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 104 ve 105. maddeleri uyarınca meclis araştırması teklifi üzerine söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hatırlanacağı üzere Afyonkarahisar Ataköy'deki 500. İstihkam Ana Depo Komutanlığı Şehit Uzman Çavuş Mete Saraç Kışlası'ndaki mühimmat deposunda 5 Eylül 2012 tarihinde meydana gelen patlamada 25 asker şehit olmuş, 8 asker, 11 kişi yaralanmıştır. Öncelikle meydana gelen kaza neticesinde ebediyete uğurladığımız şehitlerimize elim olayın yıl dönümünü geride bıraktığımız bu günlerde Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Değerli milletvekilleri, patlama sonrası olayla ilgili mercilere ciddi biçimde yaklaşım sergilenmiştir. Hükümetimiz ve Genelkurmay Başkanlığımız ilk günden beri hassasiyetle olayın neden ve sonuçları üzerinde durmuştur. Patlama askeri yasak bölgede vuku bulmuştur. Ayrıca aylarca süren bomba arama ve tarama çalışmaları sonrasında askeri savcılığın tamamladığı soruşturma